Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok değerli ve kıymetli kardeşlerim, bu dersimizde kendimizi bir hesaba çekeceğiz. Neler yapmamız gerektiğini beraber istişare edeceğiz. Evlerimizde kaldık, camilerimize gidemiyoruz, cumalarımızı kılamıyoruz. 5 vakit namazda, camide, cemaatle, imamla beraber olamıyoruz. Tanıdıklarımızla, sevdiklerimizle buluşamıyoruz. Hatta akrabalarımızla bile buluşma imkanımız ortadan kalktı. Estaizu billah. وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Evlerimizde kaldık ancak evlerimizi mescide çevireceğiz. Mektebe dönüştüreceğiz. Bu fırsatı iyi değerlendireceğiz. İman varsa imkan da var. Öyleyse imkanları iyi değerlendirmek, bu süreci iyi atlatmak zorundayız. Kara kara düşünme yerine Allah'ın vermiş olduğu nimetleri değerlendirip evimizdeki olan güzelliklerle beraber nasıl yaşanır, evimizi nasıl güzelleştiririz, evimizi nasıl mektep haline getiririz, evimizi nasıl mescit haline getirebiliriz? Bunun yollarını arayalım ve bu imkanı değerlendirelim. Değerli kardeşlerim, şöyle bir geriye dönüp baktığımızda, cemaatle namaz kıldığımız zaman, camilerimize gittiğimiz zaman bizler hangi hallerde bulunduk? Nefis muhasebesine buradan başlayalım isterseniz. Camilerimizin lokallerinde özellikle cuma günleri, cuma vakti girdiğinde lokalleri doldurduk. Ancak caminin içi boştu. Camide sohbet eden hoca efendiler birkaç büyüğümüze ve cami duvarlarına sohbet ettiler.
Buna hepimiz şahidiz. Ne zaman ki ezan okunuyor, lokalleri boşaltıyoruz, camileri dolduruyoruz. Halbuki ezan okunmadan önce Hoca Efendi sohbete başladığı zaman çıkıp sohbet dinlemiş olsak bu bizim için daha iyi olacaktı. Ancak bunun değerini anlayamadık. Şu anda zannediyorum anlamaya başladık. Aa, keşke camilerin kıymetini bilseydik. Keşke hocanın kıymetini bilseydik. Keşke cemaat olmanın kıymetini, sohbetin değerini anlayabilseydik diye düşündüğümüzü ben de düşünüyorum. Hatta camiye çıktığımızda cuma günleri iç ezan okunduktan sonra İmam Efendi hutbeyi okurken birçok kardeşimizin telefonla meşgul olduğunu, hatta yanındakiyle konuştuğunu görüyorduk. Buna çok şahitlik yaptık. Avrupa'nın birçok yerinde, birçok bölgesinde, birçok camisinde cemaatimizin durumu bu. Hatta ülkemizdeki cumaları kıldığımızda da aynı şeylere şahitlik yaptık. Cuma hutbesi okunduğu zaman selam verenin selamı bile alınmayacak. Hatta Peygamber Efendimizin ismi geçtiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem bile denilmemesi gerekirken biz oturup sohbet ettik. Alışverişimizi hutbe okunurken yaptık. Hutbe okunurken namaz kıldığınız zaman selam verenin selamını alıyor musunuz? Almıyoruz. Öyleyse hutbe okunurken de aynı düsturu, aynı prensibi uygulamamız gerekiyor. Çünkü hutbeyi dinlemek de farz. Şimdi anladık. Ah, keşke hutbe okunsa da, cuma olsa da camiye gitsek, cemaate katılsak, hocayı dinlesek, hatta namazdan sonra hoca biraz daha sohbet etse. Çünkü cuma sohbetini uzattığı zaman bazıları haklı olarak işe gideceklerinden dolayı, ancak alışkanlık haline getiren bazı kardeşlerimiz cumanın kısa sürmesini, cumadan sonra lokale inip tekrar kaldığı yerden devam etmesini istediler. Camilerimizin lokallerini de çok hor kullandık. Beraber aynı safta namaza durduğumuz kardeşlerimize hain dedik. Bizim düşüncemizi paylaşmıyor diye terörist dedik. Onları dışlamaya çalıştık.
Halbuki bu bizim için doğru olan değildi. Kardeşliğimizin pekişmesini pekiştirmemiz gerekirken biz kardeşlerimizi kendimizden uzak kıldık. Onları kendimizden uzak tuttuk. Evimizin yanındaki komşumuz olan kardeşimizle camide aynı safta durduğumuz zaman düşüncesi farklı diye onu bizden saymadık. Bunlar elimizden kaçan nimetlerdi. Şu anda var mı böyle bir şey? Var mı böyle bir durum? Allah bizi öyle bir imtihan etti ki kavgalarımız bitti. İçki içilen yerler kapandı. Kumarhaneler kapandı. Açık saçıklık dediğimiz gitti. Dünyanın her tarafında bütün kadınlar, erkekler tesettüre büründü. Bunlar da ayrı ayrı güzellikler aslında. Virüsün yalnızca zararları yok. Bize çok da faydası oldu. Politik kavgalar bitti. Siyasi tartışmalar bitti. Aslında bu bir şeyi anlatıyor bize. Ey insan, sen kendini bir hesaba çek. Nefis muhasebesi yap. Bir envanter çıkar. Akşam yatağına yattığın zaman bugün ben Allah için ne yaptım diye dükkanlara yazıyoruz ya. Onu bir günde olsa kendimiz yatağa yatmadan önce düşünsek, o yazıyı karşımıza alsak, ben bugün Allah için acaba ne yaptım? Sorusunu şimdiye kadar sormadık. Ancak bugünden sonra soralım. Biz bu ömrümüzün şu son anına kadar neler yaptığımızı bir defter kalem alıp hesap edelim. Nimetleri hesap edemiyorduk ama yaptıklarımızı hesap edeceğimizi düşünüyorum. Hangi hallerde olmamız gerekirken şu anda ne durumdayız? Düşüncelerimiz Kur'an ve sünnete uygun mu? Çocuklarımız nerede, biz neredeyiz? Ailemiz nerede, biz neredeyiz? Evimiz İslami ölçülere göre nerede, biz neredeyiz? Evimiz Kur'an ve sünnete uygun mu, değil mi? Bunların hesabını yapalım. Bizim anlayışımız Kur'an ve sünnete uygun mu, değil mi? Bunu düşünelim, hesap edelim. Allah sonumuzu hayır eylesin. Ahir ve akıbetimiz hayır olsun. Hani sürekli anlatırız ya, bir idareci, mülki amir Her defasında cuma namazına giderken bir dilenci yardım istiyor, ona bir sadaka veriyor. Duasında da Allah ahir ve akıbetini hayır eylesin diyor. Bir gün yine sadakasını veriyor o idareci, yetkili. Cuma'ya gidiyor, hutbeye çıktıktan sonra bir rahatsızlık meydana geliyor. Öyle bir rahatsızlık ki Cuma'yı terk etmesi gerekiyor. O anda içinden yalvarıyor. Ey Allah'ım, şu camide senin dostlarından olan bir kulunun, sevdiğim bir kulunun yüzü suyu hürmetine benim bu rahatsızlığımı gider diyor. Oradaki Allah dostlarından birisinin duasıyla, hatta zaman içerisinde zaman yaratan Rabbimiz o anda o idarecinin, mülki amirin abdestini tazeleyip gelinceye kadar, rahatlayıp gelinceye kadar zaman içerisinde zamanı halk ediyor. Ve rahatladıktan sonra hutbesini irade ediyor. Cemaatin hiç farkına varmadan namaz bittikten sonra evine gidiyor, tefekkür ediyor. Bir sonraki cuma tekrar cumaya giderken aynı dilenci aynı şekilde yardım istiyor. Yine sadakasını veriyor. Yine o dilenci diyor ki Allah ahir ve akıbetini hayır eylesin. Geri dönüyor. Ya be adam diyor, sen başka dua bilmez misin? Nedir hep aynı şeyi söyleyip duruyorsun? Diyor, tam giderken dilenci diyor ki ey amirim diyor, geçen hafta cuma günü seni rahatlatan o evliya vardı ya, son nefesinde imansız gitti. Evet, ahir ve akıbetimiz hayır olsun. Rabbim son nefesimizde imanla bu dünyadan ayrılmayı nasip eylesin. Ne olduğumuz değil, ne olacağımıza bakmamız lazım. Onun için envanterimizi iyi çıkarıp hesabımızı iyi yapmamız lazım. Rabbim bizim de sonumuzu hayır eylesin, akıbetimizi hayır eylesin. Allah'a emanet olun.